Bugün sünnet yöntemlerinden bahsedeceğiz. Birbirlerine karşı medikal üstünlükleri olmamakla birlikte bunlar pratik olarak her hekimin kendine göre seçtiği yöntemlerdir. Birincisi sleeve tekniği dediğimiz oldukça eski bir tekniktir. Bisturi ve makas yardımı ile yapılan deri ile mukoza arasında işaretlenen dokunun çıkarılması şeklinde uygulanan cerrahi bir işlemdir. Bu yöntemi kullanan şu anda fazla bir hekim bulunmamaktadır. İkincisi dorsal slit açık cerrahi tekniğidir. 4-5 adet klemp ve makas yardımı ile yapılan cerrahi bir tekniktir. Eskiden daha yoğun olarak kullanılan bir teknik idi. Üçüncüsü koruyucu klemp ile giyotin tekniğidir. Koruyucu klempi kalkan gibi kullanıp makas, bisturi veya ısı koteri gibi malzemelerin yardımıyla giyotin gibi kesilerek yapılan bir tekniktir. Çok yaygın kullanılan bir tekniktir. Dördüncüsü plastik klemp ya da klips tekniğidir. Tüp şeklinde plastik bir aparat ile halka şeklinde plastik aparat arasına sıkıştırılan sünnet derisinin tüpün de penis başını korumasından yararlanarak kesilmesiyle gerçekleşen bir yöntemdir. Alet dikiş görevi göreceğinden dikiş kullanılmaz. Klemp 3-5 gün peniste kalır. Daha sonra ya hekim tarafından çıkarılır veya bir hafta 10 gün içinde kendiliğinden düşer. Sonuçta estetik olması ve fistül yani köprüleşme riski olmaması, sünnet sonrası kanama ve enfeksiyon riskinin de sıfıra yakın olması önemli avantajlarıdır. Evet, her yöntemin avantajları ve dezavantajları vardır. Yöntemin seçimi doktorun deneyimine, hasta özelliklerine ve bazen operasyonun seyrine bağlı olarak değişebilir. Önemli olan asgari standartlarda ve sağlıklı bir şekilde sünnetin yapılmasıdır. Hangi yöntemin seçileceği ise hekiminizle birlikte karar verebilirsiniz. Sağlıklı ve sünnetli kalın.